Sana.
Böyle bir saygısızlığı karına nasıl yaparsın? Hiç mi gururun yok?
Bir an önce imzalamak istiyorum ben sözleşmeyi.
Şahane. O zaman hızlı bir başlangıç yapalım.
Bu üzerindekiler, sahip oldukların hepsi onun sayesinde. O senden ayrılmak istemediği için var onlar.
Bak eğer biz güçlü durmazsak bunların hepsi bizi ezer.
Ferit hiç iyi davranmıyor ona. Hem de az önce evinde ağlıyordu.
Öyle mi?
Benim kızımın gözyaşı dinmemiş Ferit.
Sen ne olursa olsun bir yolunu bulur, bizi korursun.
Alın bunu.
Bak ya bu musibet yoldan gidersin ya da doğru yolu seçer. Benimle eve gelirsin. Seçim senin.
Ömer sizi üzecek bir şey yapmaz. Kalbi tertemizdir onun.
En çabuk beyaz kirlenir.
Ben seni seviyorum Gamze.
Ben kiramı ödeyeceğim. Arkam.